Fotoğrafta veya videoda en çok dikkat çeken şey nerenin net olduğudur. Gözümüz otomatik olarak o net bölgeye odaklanıyor. Dolayısıyla fotoğraf çekerken çektiğimiz nesne veya öznemiz eğer bulanıksa fotoğrafta etkisini kaybediyor. Fotoğrafı veya videoyu çeken kişi izleyiciye yönlendirirken bu netlik bölgelerinden faydalanıyor. Eğer ben burada kendimi ön plana çıkarmak istiyorsam, kendimi netlerken arka plana dikkat çekmek istiyorsam arka tarafa odaklarım. Dolayısıyla nereye önemsiyorsam, nereye göstermek istiyorsam orayı netliyorum. Şimdi göstereceğim iki fotoğrafta aslında tamamen aynı zamanda aynı yerde aynı kişiyle çekilmiş fotoğraflar. Ama etkisi ve anlatılan konu aslında çok farklı. Birinci fotoğrafta benim odakladığım yer pencere ve dışarısı. Dolayısıyla aslında dışarıdan gelecek bir haber, bir kişi, bir şeylerin olduğunu gösteriyorum ben orada. Ama ikinci fotoğrafta ise modele netliyorum. Bekleyen kişiyi anlatıyorum. Oradaki duyguyu anlatıyorum. Ben onu gösteriyorum. Telefonlarımız bu konuyu oldukça kolay indirgiyor. Netlemek istediğiniz konu her neyse telefonunuzun ekranına dokunduğunuzda o bölge otomatik olarak netleniyor ve ona göre pozlama yapılıyor. Ama benim eklemek istediğim ve mobil fotoğrafçılıkta da aslında sizi ileri götürebilecek konulardan birisi A E veya A F kilidi olarak geçen. Orada küçük bir kilit simgesi var. İşte o. Şu an gösterdiğim videoda olduğu üzere telefonu çevirdiğimde, çevirdiğim noktaya odaklarken ve pozlarken, oraya göre kendini ayarlarken ben bu kilide bastığımda ilk ayarım sabit kalıyor. Peki ben bunu nasıl kullanacağım? Biraz önce gösterdiğim o pencere önünde çekilen fotoğrafta siz bu özelliği kullanarak pencereye odakladığınızda kişiler değişse bile, modeliniz hareketli olsa bile odak noktanız değişmeyecek. Dolayısıyla siz etkiyi alabileceksiniz. Gözden kaçan ama aslında güzel bir özellik. Netlik veya odaklama konusu sadece bir teknik konu değil. Aynı zamanda benim anlatmak istediğim şeyi anlatma biçimim. Denemesi ve uygulaması bedava.